Antalya Büyükşehir Belediyesi üretimde kaliteyi ve verimi arttırmak adına üreticilerimize aşılama ve budama eğitimi veriyor.
Bugün Akseki'deyiz. Muhittin Başkanımızın yerelden kalkınma vizyonu çerçevesinde köylere yerinde eğitim veriyoruz.
Bu şekilde kesmeniz yanlış.
Büyükşehir Belediyesi olarak çiftçilerimize, üreticilerimize her zaman destek veriyoruz, vermeye devam edeceğiz.
Bu eğitim sayesinde bilinçlendik, sertifikalarımızı aldık.
Gelen arkadaşlar gerekli bilgileri fazlasıyla verdiler. Emeği geçen herkese çok teşekkür ederiz.
Çok güzel bilgilendirmeler yapılıyor. Bunun devamını diliyoruz ve çok teşekkür ediyoruz kendilerine.
Antalya için çalışıyoruz.